Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvan Hanımcığım.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim, sağ olun, siz?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Bugün senin elbisenin maalesef senin vücudunda olduğunu, doğru olduğundan düşünemiyorum.
Evet. Hı.
Senin elbisenin boyunun da yanlış.
Bu tam oturuyor ama yukarıdan çok fazla çektikleri için komple istesem de yani çok çektiler.
Ya şimdi bu kumaş ne yaparsın yap, sağa sola kayıyor. Terliklerler bazen kıyafetlere çok güzel yakışıyor. Ama bu tarz kıyafetlere çok aşağıya çekiyor. Onu da hep söylüyorum. Terlik var, terlik var. Mesela
Ya bu ikinci terliğim benim, bilmiyorum, çok terlik kullanmadım.
ama bu terlik kötü bir terlik. Nur Hanım giydiği terlikler çok güzel. Küçük parmak dekolte, zarif, topuk yerinde, dümdüz duruyor. Yan döner misin? Bak bu topuk içeriye kayıyor. İçeriye kayıyor ve
Seninkine bakın.
parmaklarındaki dışarıda çıkıyor. Çünkü pencere çok açık. Arkada büyük bir beden büyük gibi gösteriyor. Özensiz gösteriyor. Çanta klasik. Elbiseni hiç beğenmedim bak ama hiç yakıştırmadım sana.
Yani çok oynama yapıldığı için ben bilmiyorum, ben çok beğendim.
Şok da değil. Sen o kadar cuma şıklığıyla hakim bir yarışmacısın.
Evet.
Abiye bir kadınsın aslında.
Evet.
Bu tarz kıyafetleri asla değil. Senin vücudunda değil. Senin vücuduna saracak, destek edecek, toparlayacak. Kumaştan daha krep, daha sert kumaşlardan daha seni güzel vücudunda toparlayacak şekilde şeyler, dekolte toparlayacak şekilde kıyafetleri giymen lazım.
Hı hı.
Sağ sol kayacak şeyler değil.
Hı hı.
Saç, makyaj sıradan bugün. Bak sen de bugün böyle hiç beklemedim.
Teşekkür ederim.
Cuma şıklık olarak çok sıradan geldi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ayşegül, gerçekten Cuma şıklığında ilk kez bu kadar sakin bir elbise giydin, değil mi?
Evet.
O yüzden de aslında bu elbiseyi ilk kez giydiğin için de böyle oynamamışsın hiç. Aslında sen normalde bunu üstüne çok güzel oturturdun. O askıları önceden kendin alıp görseydin, o zaman bunun bu aşağıya doğru kaçık bir volanı var. O volan seni de rahatsız ederdi. Belki biraz kısaltırdın böyle, biraz daha bileğini görürdük ve elbise sporlaşırdı. Şimdi bu elbise aslında bir salon düğününde giymeye yakın uzunlukta bir elbise.
Hı hı.
Biraz daha kısa olduğunda bir bekarlığa vedada, bir otel rufunda daha kokteyl elbisesi, daha parti elbisesi gibi olur. Bu elbise boyları aslında gerçekten çok Nereye girdiğini çok güzel anlatıyor. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Hı
Ama şu anda yukarı çekmek zorunda kaldığımız için elbise kaydı.
hı. Bayağı kaydı yani.
Bu senin elinde olan bir şey değil.
Evet. Aynen.
Ama önceden de bunu aslında artık hele senin çok daha öngörmen gerekirdi.
Yani önceden giydiğimde hiç böyle sorunlar yoktu. Burada orayı çekelim, burayı kapatalım derken elbise geçti.
Yaşamadı.
Yani çok da önemli değil evet, bu arada.
Bu elbiseyi ben senden kendini revize ederek bir kez daha farklı bir kombinle giymeni isterim. Çünkü senin iddiana uygun bir elbise. Ben bu darlığını, beline oturmasını, bu kare yakasını çok beğendim. Ama elbisenin bittiği yerdeki volanda bir hareket var.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ivana'yı o rahatsız etti. Yani sanki böyle daha özensiz görünüyor gibi.
Evet, evet olabilir.
Terliğe katılıyorum. Çok fazla terlik var. Bu açıklıkta terlikler biraz daha denimlerin altında, kumaş pantolonların altında, yazın.
Hı hı.
Daha böyle mini elbiselerin altında. Çünkü bu tamamen artık çıplak bir ayak dekoltesi. Tam sıcak yaz.
Evet.
Ama bu elbise biraz daha hele oteldeyse daha kapalı bir dekolteli bir terlik gerçekten isterdi.
Hı hı.
Aslında elbise iyi bir yere giderdi. İyi bir yere doğru gidiyormuş.
Gidemedim.
Fakat yolda <laughs> yoldan çıktı.
Evet.
Bir de bugün gerçekten beşlerimiz, ben 2 tane beş verebildim genel olarak. Çok beşti. Ya kusursuz beşti yani. O yüzden o biraz böyle benim ortalamamı da son olmalarına rağmen baştan itibaren gördüğüm için onlara göre hizalandım biraz puan verirken.
Hı hı.
Bugün seni şık ama Ayşegül için ortalama buldum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Güzide Hanımcığım niye öyle baktın? <laughs> Efendim Güzide Hanımcığım.
Ayşegül. Ben arada kaldım, doğruyu söylemek gerekirse. Beğeneyim mi beğenmeyeyim arasındayım. Şöyle, çünkü aslında elbise sana çok yakışmış. Evet.
Teşekkür ederim.
Bence. Çok güzel, vücut hatların çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ayakkabını beğenemedim çünkü o ayakkabının inceliği, yani şimdi terlik var, terlik var. Şimdi yani Nur'un ayağındaki ayakkabının dekoltesi aslında ayağı da daha güzel gösteriyor.
Evet, evet.
Buna nazaran. Çünkü burada birazcık böyle sanki parmaklar böyle fırlamış gibi, öne fırlamış gibi.
Evet, de kayıyor şimdi. Bir de baskı da var. Bir de en sona yine ben kaldım.
Hareket.
Yine bir şişti. <chuckles>
Ama genel olarak şöyle bakıyorum sana. Karşımda çok güzel, çok seksi, çok hoş bir kadın görüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay Güzide bir şey söyleyeceğim. Sen söyledikçe ben biraz daha beğendim. 4'e döneceğim ben.
<chuckles>
<chuckles>
Aa,
Gittikçe
Teşekkür
Aa!
yükseliyorum,
ederim.
aa değişiyor.
vazgeç.
Aa,
Ya, çok teşekkür ederim.
Değişiyor.
Yükseldim, söyledikçe yükseldim.
Ya,
Yükseldi.
nasıl
Yapacak bir
teşekkür ederim.
böyle,
Çok sağ olun.
şey yok.
Evet,
nasıl ya?
Burası yükseldi.
ben de ayak terlikten kırdım sadece.
<laughs> Bir şekilde.
Çok teşekkür ederim.
4 veriyorum Ayşegül'cüğüm.
Çok sağ olun.
Güzel elbise.
Ayşegül'cüğüm?
Ha, olsun.
Öykü Hanım?
Memnun musun? Çiçeklerden falan haber var mı?
Yani barıştım ben.
Ne?
Hadi bak bak bak, süper.
Çiçek yaradı.
Evet, barıştım. Yok, sonra bir set daha geldi <laughs> o yüzden.
Çiçek yaradı değil mi?
<chuckles>
Tek.
Hediye geldiği için değil.
Yok yok, onunla hiç alakası yoktu.
Ha.
O kendi isteğiydi.
Bir şans daha vermek mi istedin?
İçin isindi.
Ne geldi?
Ya ben onu seviyorum ya, seni seviyorum.
Ne takımı bilezik ne geldi?
Yüzük bilezik.
Yüzük bilezik.
Evet. Ya ondan ziyade zaten demiştim orada da benim barışmaya niyetim vardı.
Bak bir şey soracağım. Yemeğe gittiniz, orada mı verdi bunu? Yoksa nasıl ya gönderdi falan mı?
Evet.
Yani o da önemli.
Ya o da Yunanistan'da, o da Yunanistan doğumlu bu arada. Orada yaşıyordu.
Ha. Ha.
Gitmişti, bir haftadır yoktu, geldi. Geldiği gün görüştük zaten dün.
Ha.
Onda da verdim.
Ha, buluştuğunuzda verdi falan. Ha yani.
Evet. Gerçekten iyi bir adam biliyorum. Ya hep biliyordum, hep de söylüyorum. Onu gerçekten seviyorum da.
Allah gönlünü Ne?
Aa!
Seviyorum.
Bir aşk müziği alabilir miyiz lütfen? Bir aşk müzik.
Ay. Diyor ki ben mi özür diledim sadece, ben mi istedim diyor. Niye sen hiç ben de istiyorum demiyorsun? <laughs> Dedim sen özür diliyorsun çünkü.
Biz evlenme teklifi görmek istiyoruz.
O çok niyetli zaten.
O
Tek taşı
Aa.
tek taş önce bu parmağı deneyecek, sonra senin eline girecek.
Aa, meraklı mı?
Efendim?
Meraklı mı? Kıskanıyor da çok.
Aa, evet ya. Sen Kardelen şahit miydin geçen ki?
Devam mı kıskançlık Kardelen?
Ay Allah ya Rabbi.
Çok kıskanç.
Burnumdan getirdi gerçekten.
Eyvah.
de
Eyvah. Neyse, Allah gönlüne göre versin Ayşegül'cüğüm.
Aslında. Teşekkür ederim.
Çekecek çilen varsa çekersin canımın içi.
Olsun, çekerim, güzel ya.
İnşallah hep yüzün gülsün. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutluluklar diliyorum. Allah tamamını erdirsin.
Amin inşallah.
Amin.
Vallahi değil mi?
Teşekkürler.
Ya duanın da iyisini etmek lazım ama hani gönül yapacak bir şey
Evet.
biz tanımadan vermiyoruz.
yok.
Yok yok, öyle bir şey olursa.
Kardelen sana emanet.
O kendisi de zaten bana emanet ediyor.
Ha.
Diyor ki Kardelen'i sevdim. <laughs> İzliyor ya burada bir de.
Ha iyi.
Bana emanet yani her zaman.
Emanet derken hani üzüyorsa da aa, arkadaşım sen toplan gel buradan.
Ya ben söylüyorum zaten hani dışarıdan bir göz olarak objektif oluyorum.
Ha, tamam.
Kendi kararı tabii.
Tamam iyi o zaman. Mutluluklar diliyorum Ayşegül. Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar Ayşegül.
Sağ olun.
Güzel oldu hikaye. Bu hikayeyi burada yaşadığımız için de çok mutluyum ayrıca.
Evet. Teşekkür ederim.
4.4 yarışmacı arkadaşlarından 15.4 ile günü tamamlıyorsun.
Teşekkürler.
Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi günü tamamladık. Çok heyecanla galaya doğru gidiyoruz. Ama öncesinde şu son 5 puanları kimler almış, alınmış, tabloda sıralamalar nasıl değişmiş, tablonun dibinde kimler kalmış, gider ayak bir görelim. Tablonun dibinde yer alan o 3 yarışmacı kimler? Ceren 10.6, Sema 11.2, Kardelen 13.1.
Ya of ya.
<laughs>
Son anda.
Bu da mı gol değil?
Hani siz yerinizi yadırgamayın diye mutlaka bir geçiyorsunuz buradan, değil mi?
Ben bu hafta full herhalde.
Efendim?
Ben bu hafta full potadaydım.
Potada mıydın?
Yani her gün kalktım ayağa.
Ha, her gün evet. Boş yok diyorsun, boş geçmedin. İnşallah potaya uğramazsın diyelim. Ne diyelim? Geçmiş olsun arkadaşlar. Buyurunuz oturabilirsiniz. Gelelim tablonun zirvesine. Acaba kim var zirvede? Belli belli besbelli. Çok çalışıyor. Karşılığında alıyor. 19.8 ile Nadia podyumda. Evet. Sevgili izleyiciler, galaya gidiyoruz ama gitmeden size bir sürprizimiz var arkadaşlar. Değil mi?
Aa.
Ödev var.
Evet.
Ödev var.
Aa, doğru.
Ne ödevi?
Ne ödev?
Size ev ödevi verecek jüri üyeleriniz. Tabii öyle.
Sizin konseptler biraz dedik ki kolay oluyor. Biraz zorlaştıralım.
Biraz parmakları şeyde
Evet.
Sınırlarımı çizelim dediniz, değil mi?
karıştıracağız. Aynen öyle.
Biraz bir sıkışsınlar, öyle ferah ferah değil.
Tabii canım. O kadar beceriyorlar ya, güzel. Dedik biraz zorlaşalım dedik.
Biraz da kuş konduralım dedin.
Aha, evet.
Peki. <laughs>
Yalanda.
Evet, geliyor şimdi ev ödevi için.
Ha.
Güzi, sen seç 3 tane canım.
Hah.
Kime ne vermek istiyorsan.
Evet, sırayla birine seçim verin o zaman.
Ben seçiyorum.
Haydi.
Lütfen lütfen gold gold lütfen gold.
Ben seçiyorum.
Lütfen gold benim.
Su.
Yavrum bekle, böyle vereceğiz ya.
Al elle dağıt.
Öyle mi dağıtalım?
Bana mı
Durun.
Bak ters koşu yapıyorum.
vereceksiniz?
Ters koşu. Buyurun.
Ya ben aldım.
O da güzeldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tarz olarak al canım.
Onu da ben takayım mı? Ben takayım.
Bence çok iyi parça ya. Bayağı tatlı parça.